Bakın oğlum, size güvendik. Bir daha onların degirmenine su taşımayın. Kendinizi affettirmek için fırsat geçmişken elinizden ne gelirse yapın.
Abi biz bu saatten sonra sizin için ölürük. O piçleri görek mermi manyağı yapmazsak namerdiz.
Siz oturun, salın bizi sokaklara. Bakın kardeşleriniz nasıl oynuyor o namussuzlarla.
Oynayacağız Cengo. Memleketin ayarlarıyla oynayacağız. Siz yeter ki sağlam durun.
Şimdi onları sikeceğiz abi. Siz bize bu şekilde yaklaştınız ya. Biz onları kuş gibi avlayacağız şimdi.
Şu İrfan abinizden de bir özür dileyin. Adam sizi affetti, bir gönlünü alın.
İrfan abi, hakkını helal et abi. Biz seni affettik.
Siz beni ne affedeceksiniz lan? Siz bana yanlış yaptınız oğlum.
Sus lan bırak. Abi kusura bakma. Sen bizim abimizsin. Özür dileriz abi. Ver elini öpeyim abi.
Ha, şimdi oldu.
Aynen.